Türk denizciliğine damga vurmuş olan Piri Reis'in hayatı, amcası Kemal Reis'in ölümünden önce ve sonra olmak üzere iki ayrı dönemden oluşmaktadır. Amcasının ölümünden sonraki yaşamından bahsedeceğimiz devam bölümü olan bu videoda Piri Reis'in Yavuz Sultan Selim'le tanışması, Pargalı İbrahim Paşa ile olan dostluğu, Hint kaptanı olana kadar geçen zaman diliminde elde ettiği başarıları ve tabii ki idamının öncesinde yaşananlardan bahsedeceğiz. Amcası Kemal Reis'in ölümünden önce Piri Reis'in yaşamından bahsettiğimiz, amcasının Piri Reis'in gelişimine olan katkısı, amcasıyla birlikte korsanlık yapması, ikinci Beyazıt'ın çağrısıyla devlet hizmetine girmeleri ve Piri Reis'in Kaptanıderya Davut Paşa'yı kurtarmasını konu aldığımız ilk bölüme sağ üst köşede beliren karta ya da açıklamada bulunan bağlantıya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Piri Reis'in hayatı ve idamını konu alan video serimizin devam bölümünü izlemeye başlamadan önce kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Amcasının vefatının üzüntüsünü atlatan Piri Reis tekrar denizlere dönmüştü. bin beş yüz on altı ve bin beş yüz on yedi yıllarında Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinde Kaptanıderya Cafer Bey'in emrinde hizmet eden Piri Reis, Kahire'ye Nil Nehri'ni kullanarak gitmiş ve izlediği bu yolun haritasını çıkartarak bu haritada bölgeyle ilgili coğrafi ve tarihi bilgiler vermiştir. Mısır'ın fethinden sonra İskenderiye'ye dönen Yavuz Sultan Selim'le Piri Reis tanışmıştır. Yavuz Sultan Selim'e bin beş yüz on üç yılında ortaya koymuş olduğu Dünya Haritası eserini sunan Piri Reis, Sultan'ın bu eseri oldukça beğendiğini sonraki yıllarda yazmış olduğu Kitab-ı Bahriye adlı eserinde belirtmiştir. Mısır seferi sona erdikten sonra tekrar Gelibolu'ya dönen Piri Reis, Kitab-ı Bahriye adlı eseri üzerine yoğunlaşmış ve bu kitabını bin beş yüz yirmi bir yılında tamamlamıştır. Eylül bin beş yüz yirmide Osmanlı tahtına çıkan Kanuni Sultan Süleyman, Rodos adasına ayrı bir önem veriyor ve adanın fethinin çok önemli olduğunu düşünüyordu. bin beş yüz yirmi üç yılında gerçekleştirilen Rodos seferinde Piri Reis de görev almıştır. Rodos'un fethinden sonraki yılsa Mısır'da Defterdar ile Beylerbeyi arasında anlaşmazlık çıktı. Bunun üzerine Kanuni Sultan Süleyman en güvendiği sadrazamı Pargalı İbrahim Paşa'ya Mısır'a giderek bu anlaşmazlığı çözmesini emretti.
Pargalı İbrahim Paşa gemilerini hazırlattı ve kendine kılavuz olacak birisini aramaya başladı. Piri Reis'in ününü duyan sadrazam onu kılavuz alarak sefere çıktı ve sefer sırasında dostluklarını oldukça pekiştirdiler. Denizde bulundukları süre içerisinde Piri Reis'in sık sık Kitab-ı Bahriye'deki notlarına baktığını fark eden Pargalı İbrahim Paşa, Piri Reis'in ustalığının farkına varmış ve Piri Reis'e notlarını düzenleyerek padişaha sunmasını önermiştir. Seferden sonra sadrazamın desteğini alan Piri Reis Gelibolu'ya dönerek notlarını düzenledi ve eserini bin beş yüz yirmi altı yılında Sadrazam İbrahim Paşa aracılığıyla Kanuni Sultan Süleyman'a sundu. Sultan Süleyman eseri oldukça takdir etti ve Piri Reis bin beş yüz yirmi sekizde eserinin sonuna dünya haritasını da ekledi. Sonraki yıllar içerisinde Kaptanıderya Barbaros Hayrettin Paşa'nın donanmasına katılan Piri Reis yirmi iki Ağustos bin beş yüz otuz yedi tarihinde Avlonya'da toplanan diğer sancak beyleri ve gemi reisleriyle birlikte padişahın takdirini kazandığını gösteren bir hilat giymiştir. bin beş yüz kırk yedi yılında Portekizlilerle girilen Hint Denizi mücadelesinde galip gelebilmek amacıyla Süveyş'te kurulan deniz üssündeki donanmanın başına hayatı boyunca amiral rütbesi elde edemeyen Piri Reis getirildi. bin beş yüz kırk sekiz yılının Kasım ayında üç Portekiz gemisini etkisiz hale getirerek ele geçiren ve yüz yirmi denizciyi esir alan Piri Reis, bir yıl sonra ise yirmi Aralık bin beş yüz kırk dokuzda Aden'i yeniden fethetti. Bu fethi Mısır valisi Davut Paşa'nın payitahta bildirmesi üzerine Piri Reis'e yüz bin akçelik bir ödül verilmiştir. Hint kaptanı Piri Reis görevde bulunduğu yıllar boyunca pek çok başarılı sefer yürütmüştür. Kanuni Sultan Süleyman, Basra Körfezi'nin girişinde bulunan ve konumu itibarıyla son derece önemli olan Portekizlilere ait Hürmüz Adası'nın fethi için Hint kaptanı Piri Reis'i görevlendirir. Kanuni Sultan Süleyman'ın emirleri ise şu şekildedir. Donanma Portekizliler fark etmeden Basra'ya götürülecek, Basra'dan on beş bin kişilik ordu alınacak ve direkt olarak Hürmüz Adası kuşatılacak. bin beş yüz elli iki yılının Mayıs ayında Piri Reis hünkârın emrini yerine getirmek amacıyla sefere çıktı.
Ekim bin beş yüz elli ikide Piri Reis, Basra Beylerbeyi Kubat Paşa'ya Kanuni Sultan Süleyman tarafından kendisine verilen emri bildirdi. Umman denizine giren Piri Reis, Portekizlilere ait oldukça zengin bir ada olan Maskat'ı kuşattı. Kuşatmanın heyecanıyla padişahın emrini unutan Piri Reis bir hafta içerisinde Maskat'ı ve yüz yirmi sekiz Portekiz askerini esir alarak kaleyi fethetti. Üç gün süren deniz yolculuğundan sonra Hürmüz'e varan Piri Reis yirmi sekiz gemi ve sekiz yüz elli askerle Hürmüz'ü kuşattı. Hürmüz'de bulunan zenginler Keşim adasına kaçarken kuşatma hazırlıklarının daha öncesinde farkında olan Hürmüz Kalesi kumandanı Alvaro de Noronha da olası kuşatmaya altı ay dayanacak şekilde hazırlığını yapmıştı. yirmi gün süren kuşatma sonucunda kaleyi fethetmeyi başaramayan Piri Reis kuşatmayı kaldırarak Basra'ya hareket emrini verdi. Basra'ya varmadan önce ise Keşim adasına kaçan zenginlerin hazinelerini ele geçirerek gemilerini tamamen ganimet yüklü bir şekilde Basra'ya getirdi. Piri Reis'i oldukça soğuk karşılayan Basra valisi Kubat Paşa, Piri Reis'in padişahın emirlerine uymadığını İstanbul'a çoktan bildirmişti. Kubat Paşa'nın İstanbul'a haber verme sebebi ise Piri Reis'in kuşatmayı para karşılığında kaldırdığına yönelik gelen haberlerdi. Donanmasını Basra'da bırakarak Süveyş'e gelen Piri Reis karayoluyla Kahire'ye geldi. Ancak Mısır Beylerbeyi Semiz Ali Paşa da Piri Reis'i Kubat Paşa'nın yaydığı rüşvet karşılığı kuşatma kaldırması haberleri sebebiyle iyi karşılamadı. Halep'te bulunan Kanuni Sultan Süleyman'dan gelen fermanla Piri Reis bin beş yüz elli dört yılında Kahire'de idam edildi. Piri Reis kuşatmayı neden kaldırmıştı? Bu tam bir bilinmez. Rüşvet alıp almadığına dair Türk tarihçiler arasında bir fikir birliği bulunmazken bu konuda yabancı tarihçilerin de anlaştığı bir sonuç bulunmamaktadır. Ancak Hürmüz Kalesi kumandanı Alvaro de Noronha'nın dönemin Portekiz kralı üçüncü Joao'ya yazdığı otuz bir Ekim bin beş yüz elli iki tarihli mektupta Piri Reis'in kuşatmayı kaldırmasının asıl sebebinin mühimmatının azalması olduğu yazmaktadır. Kim bilir, belki de bu büyük Türk denizcisi hiç hak etmediği iftiralar sonucunda cezalandırılmış ve hayatını kaybetmiştir. Piri Reis'in hayatı ve idam edilme sebebinden bahsettiğimiz video serimizin ikinci bölümünü beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.